Ben ayrıntıları öğrendim bugün. İmamoğlu ve Yavaş ilk teması kuruyorlar. Hatta Cumhur İttifakı'ndan önce temas kuruyorlar Oğan'la. Bir görüşme yapıyorlar. Makam talebi geliyor kendilerine. Oğan ardından da şunu söylüyor. Ben bir Cumhurbaşkanı adayıyım ve hani Cumhurbaşkanı adayıyla bu konuları konuşmak isterim. Şimdi buraya kadar haklı diyebiliriz. Neden? Çünkü hani dengiyle görüşme talebi var. İki belediye başkanı o görüşmeyi organize ediyorlar. Bu görüşmeyi sağlıyorlar. O görüşmede Kılıçdaroğlu kendisini Millet İttifakı'na davet ediyor. Üstüne üstlük bir de yani talep ettiğiniz konuları da konuşuruz elbette diyor. Oğan diyor ki ortaklarımızla konuşup size bir geri dönüş yapacağız. Bir haber vereceğiz ama benim de ortaklarım var diyor. O dakikadan itibaren ortaklarının da telefonlarına çıkmıyor. Bırakın ortaklarının telefonlarına çıkmayı, seçim süresince beraber çalıştığı kurmaylarının, gençlerin telefonlarına çıkmıyor. Ve hiç kimsenin haberi olmadan Erdoğan'la görüşüyor ve Erdoğan'la o fotoğrafı verip ardından da eline aldığı metinle açıklama yapıyor. Oğan serüveni böyle gerçekleşiyor. Ne oldu sorusuna bir cevap bulunamıyor Ankara'da. Siz bir cevap bulabildiniz mi?
Yani bir genel bir şey izlenimi paylaşabilirim. Yani şu son yaşananlar bize bir şey gösterdi. Partilerine çok, liderlerine çok bağlılık gösterip, partilerinin ön saflarında yer alıp, bütün politikalara ortak olup, sonra birden o partileri terk edip kendi yolunu açmaya çalışanlar genelde başarısız oluyorlar. Şu andaki politik şeye baktığımızda Muharrem İnce örneğine, Sinan Oğan'a, Ahmet Davutoğlu'na, Babacan'a, giderek şimdi yeni isimler katılmaya başladı. Belki birazdan onları da konuşuruz. Yani bu mazi peşlerini bırakmıyor diyebilirim. Bir şekilde bugüne kadar savundukları ilkeleri, hem de kararlılıkla savundukları ilkeleri ya da liderleri bir anda terk edip onların karşısına çıkmak ve bunu pek de bir öz eleştiri yapmadan yapmak. Yani ya biz zamanında böyle yaptık, bu adama inandık ama ardından başka bir şey çıktı. O yüzden şimdi kendimize yeni yol açıyoruz da bir samimiyet var. Ama bunu yapmadan birdenbire sessizce o bütün maziyi unutturacağını zannetmek çok iş yapmıyor. Bunu gördük, öyle değil mi? Yani hani Babacan'la Davutoğlu'nun aldığı oylara baktığında da bunu görüyorsun. Sinan Oğan faciasında da bunu görüyorsun. İnce'de de bunu görüyorsun. O yüzden o kadar kolay değil. Yani siyaset istikrar isteyen, kararlılık isteyen, öz eleştiri gerektiren ve hani bir yola çıktığın zaman orada ilk savunduğun ilkeyi sonuna kadar savunabilmeyi gerektiren bir şey. Yani ne kadar olsa kamuoyunun, kitlelerin bir senden beklentisi var.
O yüzden ya ben işte düne kadar öyleydim ama işte bugün aniden fikrim değişti. Şu seçim öncesi birden ben başka bir yola girdim dediğin zaman ortada kalıyorsun. İki, herkesin çok bagajı olduğu da çıkıyor ortaya. Yani bu bagajın içinde kimi zaman para pazarlığı oluyor, kimi zaman iktidar hırsı oluyor, kimi zaman kaset meselesi oluyor, kimi zaman belden aşağı meseleler oluyor. Ve bir şekilde bütün bunlar bir koza dönüşüyor bu siyaset, kirli siyaset arenasında. Bunun ayrıntılarını bilmiyoruz ama sezebiliyoruz. Yani burada işte o kadar çok şey konuşuluyor ki yani buraya kadar hani bizim kulağımıza geliyorsa yani bunun içinde vay onun kaseti varmış, vay bunun kumar borcu varmış, işte o borçları ödetmek için şöyle yapmış, şu yabancı ülkeyle işbirliği yapmış vesaire vesaire. Bütün bunlar elbette bir şekilde bir kısmı %100 olmasa da bir kısmının doğru olabileceği ihtimalini getiriyor akla. O yüzden böyle bir gün içinde dur ben muhalefetle anlaşmak üzereydim, aniden iktidar safına geçtim dediğin zaman oradan anlıyorsun ki burada bir şey var, yani bir koz var. Ve kimin kozu yüksekse masada ona yanaşmak zorunda kalıyor. Zorunda kalıyor yani. Kimisinde tercih ediyor, işte bakanlık koparıyor. Tamam ben uzun vadede şurada 3 bakanlık için anlaşmayı yaptım, sözde anlaşmayı deyip kalanlar oluyor. Öbüründe ya işte benim kumar borçlarını kapatacaklarına söz verdiler, bu konuyu da hiç açmayacaklarmış diye diyenler oluyor. Bu siyasetin içinden çıkılamaz. Burada tabii ki yani insanları siyasetten soğutursunuz ve kendiniz de bir daha toparlayamazsınız.